Herkese merhaba arkadaşlar. BİM Aktüel Ürünleri kanalımıza hoş geldiniz. yirmi sekiz Şubat Cuma günü gelecek üç tane aktüel ürünümüz ellerimize ulaştı. Onları şöyle kısaca sizlere göstermek istedim. Şöyle Elyasa'nın Paşabahçe'den Elyasa. Şöyle sürahisi arkadaşlar. Kapaksız. Bazı müşterilerimiz kapaklı geleceğini söylüyordu. Ama bunların ekstra kapağı yok arkadaşlar. Reklamlarda falan gördüklerini söylediler de biz reklamlarda öyle bir şey hiç görmedik. Şöyle kapaksız. Paşabahçe'nin Elyasa sürahisi arkadaşlar. Bunun fiyatı yüz otuz dokuz lira arkadaşlar. Te, tanesi tekli olarak satılıyor. Tanesi yüz otuz dokuz lira. Şöyle Paşabahçe'nin yine Elyasa satılan ikili kulplu bardak. Şöyle ikisi bir arada arkadaşlar. İkili satılıyor. Bunun fiyatı yüz yetmiş dokuz lira. Şu kısım oldukça kalındır arkadaşlar. Yani diğer bardakları onlara bayağı kalındır. Elyasa Paşabahçe'nin ikili kulplu bardağı yirmi sekiz Şubat Cuma günü çıkıyor. Fiyatı yüz yetmiş dokuz lira. Yine çokça sorulan Paşabahçe'nin ikili satılan dondurmalık arkadaşlar. Elyasa markasından fiyatı yüz elli dokuz lira. Dondurmalık şöyle ikili satılıyor. Bunun fiyatı arkadaşlar yüz elli dokuz lira. yirmi sekiz Şubat Cuma günü satışta olacak. Çokça sorulan şöyle üç tane ürünümüz. Ürünler elimize geçtikçe sizlere video çekip yayınlayacağız arkadaşlar. Videomuz şimdilik bu kadar. Şunu da belirtmek isterim. Çoğu arkadaş kırtasiye malzemelerinden bahsediyor. Arkadaşlar kırtasiye malzemesi okullar kapanıp hani Eylül gibi falan e, okullar tekrar açıldığında gelecek. Yani dönem arası kırtasiye malzemesi BİM getirmiyor. Arada bir lisanslı ürünleri kalemdir, defterdir, silgidir gönderiyor. Onun haricinde toplu kırtasiye malzemesi şimdilik yok arkadaşlar. Ta ki ikinci dönem e, okulların kapanmasına kadar. Şöyle üç tane ürünümüz yirmi sekiz Şubat'ta satışlarda olacak. Kanalımıza destek amaçlı yorum yapıp beğenirseniz bizleri mutlu edersiniz. Herkese şimdiden hayırlı alışverişler.